Anne, anne.
Efendim Kuzey, ne oldu? Efendim?
Hemen bir sesler geliyor banyodan.
Kuzey ses mi duydun? Banyodan mı? Yok ya, dur bir dinleyeyim bakayım nereden geliyor bu ses? Aa, gerçekten de sesler geliyor Kuzey. Gel eve bakalım nereden geliyor bu ses. Ben bilmiyorum anneciğim, sen nasıl duydun bunu? Hadi gel birlikte bakalım, sen tablete mi bakıyordun? Hadi gel.
Evet.
Ay Kuzey bunlar da... Kuzey ben sana bu çikolataları çıkartma demedim anneciğim. Bunların dolapta durması gerekiyor demedim mi? Annem niye böyle yaramazlık yapıyorsun, beni kızdırıyorsun? Eriyecek şimdi o çikolatalar burada. Havalar sıcakladı artık, böyle çikolatalar dışarıda kalmamalı. Ay sesi unuttuk ya. Hadi gel sese bakalım nereden geliyor Kuzey. Hadi gel birlikte bakalım. Çok korkuyorum.
Hadi gel birlikte bakalım.
Elime mi tutsan acaba, birlikte gitsek? Gel hadi birlikte bakalım seninle. Kuzey ilk önce senin odana bakalım mı? Nereden geliyor bu ses?
Ben de benim odama bakalım ilk önce.
Dur bakayım, tekrar dinleyeyim bakayım geliyor mu? Ay Kuzey hala geliyor. Acaba senin dolabında mı bir şey var? Gel dolabına bakalım. Anneciğim sen aç ama ben çok korkuyorum. Dur ben şöyle geçeyim de bakalım ne varmış. Aa, dolabında bir şey yok ya. Hadi gel kapat oraya bakalım başka yerlere. Yatağının kenarında mı bir şey var? Burada mı bir şey var? Yok anneciğim ya. Aa, ne yapsak ki? Kuzey Alp nereden geliyor bu ses? Kuzey ne yapıyorsun anneciğim? Evin içinde top mu oynanıyor Kuzey? Kuzey evin içinde top oynanmıyor. Biz ses arıyorduk, sen unuttun mu? Gel ses aramaya devam ediyoruz hadi. Hadi gel, topu bırakman lazım şimdi. Hadi gel bakalım ses nereden geliyor Kuzey. Gel bir de şu diğer odaya bakalım ya, nereden geliyor Kuzey bu ses? İnanmıyorum. Eyvah. Burada da bir şey yok Kuzey, hiçbir şey görünmüyor. Anneciğim bir tek banyo kaldı geri. Gel hadi oraya bakalım. Gel birlikte. Ay çok korkuyorum Kuzey. Sesler de gitgide çoğalıyor burada. Eyvah Kuzey. Eyvah Kuzey, Karton Cat banyoda.
Anne hemen saklanmalıyız.
Eyvah Kuzey, çabuk nereye saklanacağız? Kuzey bu Karton Cat banyoya nasıl girdi? Nereden geldi de buraya girdi Kuzey? Ne yapacağız şimdi anneciğim? Ya gelip bizi burada bulursa? Eyvah Kuzey ya. Ne yapsak acaba? Nereye saklansak?
Yatak odası.
Kuzey! Eyvah elektrikler gitti. Kuzey şuradan bir el görünüyor. Bak kapının olduğu yerde. Bak görüyor musun?
Evet.
Eyvah Kuzey, bu Karton Cat'in eli mi yoksa? Annem geliyor mu yoksa?
Anne.
Geliyor.
Eyvah Kuzey. Gerçekten çok korkuyorum. Kuzey gerçekten çok korkuyorum. Ne yapacağız ya? Eyvah Kuzey. Kuzey gel şuraya saklanalım Kuzey. Sen karşıya saklan, ben de buraya saklanayım. Eyvah ya gerçekten. Ya gelirse Kuzey bizi burada bulursa ne yaparız?
Ben de bilmiyorum.
Niye geldik şimdi bu karton ket? Bence var ya senin abur cuburlarını almış olmaya gelebilir yani. Ondan gelmiş olabilir yani buraya. Ne diyorsun?
Bence ondan gelmişti.
Ay annem ya. Burada da elektrikler mi gitti? Ne oldu bir anda? Gel bir şu ışığa bakalım ne olmuş da böyle kapanmış. Ah geldi ya, elektrikler gitmiş. Açınca geri geldi. Ay gidip baksak mı tekrar karton kete? Gel bir bakalım. Aa, bu sefer de sesler dışarıdan geliyor Kuzey. Evin dışına çıkmış sesler. Gel bakalım acaba dışarı mı çıktı karton ket? Bizi dışarıya mı çağırıyor acaba? Çok korkuyorum ya gerçekten. Kuzey açıyorum, hazır mısın? Bir bakalım acaba dışarı mı çıkmış? <gasps> Kuzey karton ket dışarıya çıkmış. Evin dışında dolaşıyor Kuzey. Evin dışında dolaşıyor. Eyvah Kuzey ne yapacağız ya?
Ya cama vurup şey yapabilir değil mi? Camdan girebilir.
Camdan da girebilir. Evet Kuzey gerçekten çok korkuyorum. Evin içine girmişti. Bu hangi ara dışarı çıktı? Nereden girip çıkıyor Kuzey? Bu her zaman eve mi girip çıkacak ya?
Su borusu.
Su borusundan mı girmiş olabilir?
Evet.
Olabilir tabii ki de, mantıklı. Eyvah Kuzey, acaba arasak da biz ona söylesek mi? Bir daha gelmesin bizim eve. Gerçekten çok korkutuyor beni. Böyle ses ses bir yerden ses geliyordu. Bir baktık karton ket.
Evet.
Sen de korktun değil mi?
Ben de korktum.
Acıktım. Çok acıktım ben.
Aa bu ses de nereden geliyor?
Abur cuburları çalayım hemen.
Aa nereden geliyor bu ses?
Anne!
Aa Kuzey, Kuzey, Kuzey ne oldu, ne oldu?
Karton kitabı cuburlarımı çalmaya geldi.
Karton ket abur cuburlarını çalmaya mı geldi? Hani çalmamış anneciğim burada ya. Nereden geliyor bu sesler? Dur bir bakayım.
Cam.
Acıktım. Abur cubur.
Eyvah Kuzey gerçekten de dışarıdan sesler geliyor. Ne yapacağız şimdi? Dur bir bakalım dışarıda ne varmış. Eyvah Kuzey.
Eyvah Kuzey, çok feci sesler geliyor. Kuzey, karton ket gelmiş yine. Kuzey kapat kapat. Kuzey hemen saklanmamız lazım. Koş, senin odana gidiyoruz Kuzey. Hemen saklanmak lazım. Eyvah eyvah eyvah. Kuzey sen karşıya saklan, ben de buraya saklanayım. Kuzey eyvah, ne yapacağız? Yine karton ket gelmiş. Eyvah, senin abur cuburlarını şimdi içeriye girip almasın Kuzey. Ya yerse senin abur cuburlarını. Elektrikler.
Acıktım.
Eyvah Kuzey, elektrikler de gitti.
Ev anne yoksa içeriye mi girdi?
Eyvah Kuzey gerçekten içeriye girmiş olabilir mi? Görünmüyor da hiçbir yerde. Ne yapacağız Kuzey? Ben çok korktum. Senin abur cuburlarının kokusunu aldı. Demek ki o yüzden geldi. Eyvah Kuzey ya, acaba gidip baksak mı? Neler yapsak bilemedim de anneciğim. Ay ay, bu araba niye çalıştı? Ah! Ah, beni korkuttu ya bu araba Kuzey ya. Nasıl çalıştı bu bir anda? Aa, bir anda çalıştı.
Ben de bilmiyorum.
Kapat anneciğim, onu korkuttu beni. Eyvah gerçekten çok korktum. Ya ben bir gideyim bakayım Kuzey ya. Bir gideyim bakayım, gerçekten geldi mi acaba karton ket? İçeride mi? Eyvah Kuzey hala daha dışarıdan sesleniyor. Gel bir de bu taraftan bakalım. Gel bir de bu taraftan bakalım anneciğim. Anneciğim acaba ışığı kapatsam mı? Kapat ışığı anneciğim. Bir de buradan bakalım Kuzey. Kuzey ışığı kapattık. Bir de buradan bakalım ya gerçekten buradaysa, buraya geldiyse bu sefer. Kuzey buraya gelmiş bu sefer de yatak odasının camında. Eyvah Kuzey hemen saklan saklan saklan. Kuzey yatağın arkasına saklanalım, gel buraya saklan. Ay bizi görmesin Kuzey. Ne yapacağız anneciğim ya? Anneciğim gerçekten çok korkuyorum. Ay hala sesleri geliyor. Sen de duyuyor musun seslerini? Eyvah nasıl atlatsak acaba onu? Acaba abur cuburlarını camdan mı atsak, kaçırsak mı onu anneciğim? Eyvah ya içeriye girdiyse, ya abur cuburlarının yanına gittiyse. Gel bir daha bakalım bakalım. Kuzey biz bu kartonketten nasıl kurtulacağız? Bence abur cuburları kapıya bırakalım. Ondan sonra da o onları alsın gitsin. Kuzey başka türlü kurtulamayacağız. Baksana hala sesleri geliyor. Eyvah Kuzey gerçekten ne yapalım? Hadi al abur cuburları kapının önüne koyalım. Hadi hadi anneciğim al bu abur cuburları, yoksa başka türlü kurtulamayacağız. Onu al, bir de bunu al. Tamam gel onları, gel. Gel dışarıya kapıyı açalım. Kapıya koyalım Kuzey. Dur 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 bakalım. Gel gel çabuk bırak onları kapının önüne. Evet tamam, oradan gelip alsın. Çabuk içeriye girmeden.
Karton Ket, eğer bizi duyuyorsan onları kapının önüne koyduk. Sen git oradan al. Bir an önce bizim peşimizi bırak.
Anne bakalım mı yine acaba abur cuburlar aldı gitti mi?
Acaba aldı mı Kuzey gerçekten de? Baksak mı camdan? Acaba aldı gitti mi? Ne yapsak bilmiyorum ben de Kuzey'e. Dur bakalım. Dur bir şeyler yapalım. Ay, aa, yine senin oyuncağın çalıştı Kuzey Alp. Bunu Karton Ket mi çalıştırıyor yoksa? Ay, kapat anneciğim bunu, kapat. Kapat, beni korkutuyor, sürekli ses çıkartıyor, güldür güldür. Kapat anneciğim, nasıl açılıyor ben de anlamadım. Gel camdan bakalım hadi, Karton Ket gitmiş mi? Senin abur cuburları almış mı kapıdan? Dur bakalım, ilk önce buradan bakalım. Ama dur ilk önce ışığı kapatalım, bizi görmesin.
Anne aç aç. Bakalım almış gitmiş mi?
Bakalım Kuzey Alp gerçekten alıp gitmiş mi? Oh, Kuzey Alp şu an burada yok. Almış gitmiş galiba. Gel bir de kapıya bakalım bakalım. Gel gidelim bir de kapıya bakalım, almış gitmiş mi? Aç bakalım kapıyı, Kuzey Alp almış mı abur cuburlarını? Oh, Kuzey Alp abur cuburları alıp gitmiş. Bu sefer de ucuz atlattık, ondan ucuz kurtulduk. Kapat kapat. Oh. Arkadaşlar bakın elimde neler var. Kuzey'e bu şekerlerden ikram edeceğim. Şimdi götürüyoruz Kuzey'i, bakalım bunları sevecek mi? Kuzey bak sana neler getirdim. Bakın bakın elimde neler var. <laughs> Anneciğim hangisini beğendin? En çok onu mu beğendin? Aa, neymiş o acaba, portakallı şeker mi?
Evet.
Aa, çok hoşuna gider. Hemen yemek ister misin onu? Ama bugün neler yapsak?
Bilmiyorum ki.
Ay ben de karar veremedim. Aa, aa Kuzey, elektrikler gitti.
Anne.
Ne yapacağız şimdi? Kuzey, karanlıkta kaldık.
Mumu yakalım mum.
Aa, şurada evet bir mumumuz vardı. Hadi gel onu yakalım. Mumumuzu yakalım anneciğim. Karanlıkta kalmayalım. Yakabilecek misin?
Yakalım.
Vay. Evet yandı sanırım. Tamam. Evet o çakmağı da böyle koyalım. Aa, karanlıkta kaldık. Ne yapacağız acaba? Ne zaman gelecek elektrikler? Hiç uyarı da gelmedi bize. Ay biraz ben korktum. Sanki çok karanlık oldu değil mi Kuzey Alp? Ay, ay. Ah, ah, elektrikler geldi mi acaba? Aa, biz neden böyle elektrikler gitti geldi?
Evet.
Hiç kimse bize bir şey demedi.
Evet.
Aa, ne yapacağız şimdi? Elektrikler yine gitti Kuzey. Kuzey ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Aa, ay şurada bir tane abur cubur vardı. Al şunu da aç da bari beraber yiyelim seninle. Ne dersin?
İyi derim.
Tamam hadi açalım da yiyelim abur cuburumuzu. Aa Kuzey, acaba onun için tabak mı alıp gelsek?
Evet.
Sen mutfaktan alıp gelir misin anneciğim? Aa, Karton ket mi o? Eyvah, karton ket gelmiş. Kuzey'e söylemem lazım. Dur kaçma karton ket. Karton ket gelmiş. Abur cuburumuzu almış.
Anne.
Kuzey, elektrikler gelsin de hemen karton keti aramaya gidelim.
Evet.
Artık elektrikler geldi, mumu söndürelim. Evet, şimdi karton keti aramaya gidelim seninle Kuzey. Ne yapmış abur cuburumuzu, nereye götürmüş acaba? Kapıyı aç bakalım. Acaba karton keti aldı kaçıyor mu yoksa? Hemen aç anneciğim kapıyı.
Bence kaçıyor.
Aç oğlum. Aa, karton ket işte orada. Gördüm onu, kaçıyor. Kuzey gidiyor.
Yakaladım. Anne, kırmızı el geliyor. Yardım et anne, kırmızı el geliyor.
Ay ay. Kuzey ne yapıyor? Ona bir sürprizim var. Kuzey. Aa, ne yapıyorsun? Bak sana sürpriz getirdim.
Hayır hayır. Anne kadar güzel.
Beğendin.
He, açayım mı?
Sen ne yapıyordun tabii? Yemek istersen yiyebilirsin abicim.
Ferrari yapıyordum bu arabayla, Ferrari taklası yapıyordum.
Vay, arabam Dacia ha?
Sen ya.
Oo, bu ne kadar güzel bir oyuncakmış Kuzey. O arabaları buradan atınca böyle böyle döne döne aşağı iniyor mu peki?
Evet.
Vay canına, hadi bakalım. Aa, ne kadar güzelmiş. Nasıl indi bu arabalar böyle? Sen seviyor musun bu oyuncağı?
Evet.
Vay canına. Muhteşem bir şeymiş bu. Evet, hadi uçur bakalım arabana. Vay canına, dönüyor. Uçtu. Uhu. En yukarıda.
Arabayı tadilat edelim.
Evet. Nasıl tadilat edeceğiz peki? Tamir aletlerimiz var mı?
Yok. Anne bak, araba nasıl uçuyor.
Vay canına. Nereye doğru uçtu oğlum? Çok uzaklara git. Saklambaç oynayalım mı? Ne dersin?
Evet.
Peki o zaman ben şimdi kapının orada saymaya başlayacağım. 10'a kadar sayacağım ve sen de saklanacaksın.
Tamam. Tamam.
Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Kuzey, neredesin? Nereye saklandın? Seni bulabilecek miyim?
Dur bir bakayım. Burada mısın acaba? Ah, burada da yok Kuzey. Acaba koltukların arkasına mı saklandı? Ah, burada da yok. Kuzey neredesin acaba? Aa, nereye saklanmış olabilir bu çocuk? Kuzey seni buldum buldum. Sobe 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 sobe. Kuzey seni sobeledim. Sobe, ebesin ebe. Şimdi ebe olan sensin.
1, 2, 20'ye kadar saysın.
10'a kadar say. 10'a kadar sayıyorsun.
Neden?
10'a kadar.
Ama lütfen.
20 çok olur. 10'a kadar hadi.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Arkadaşlar şimdi şuraya saklanalım. Bizi bulamasın.
Sen tam saklanmayın evet. Geldim.
Kuzey.
Tabii.
<laughs> Beni nasıl buldun? Beni nasıl buldun burada?
Evet sensin.
Ebe ben oldum. Diyorum sen saklan.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım Kuzey nereye saklandı? Bakalım onu bulabilecek miyim? Ah, burada yok. Ah, şu koltukların arkasına mı saklandı yoksa?
Anne.
Ah, nereye gitti bu çocuk ya? Nereye gitti acaba? Ay, ya buradan karton ket çıkarsa? <laughs> Karton ket! Kuzey, bugün ne yapıyorsun?
İyiyim, tahmin ne yapıyorum?
Arabanı mı tamir ediyorsun? Vay, arabana ne olmuş peki?
Tekerleğini sökmeye çalışıyor.
Tekerleğini mi sökmeye çalışıyorsun? Anneciğim, arabanın tekerleğini kırdın sanırım.
Tabii çatlattı.
Bu ne güzel bir araba böyle.
Tabii satabiliyor.
Bu arabanın markası neymiş?
Renault 2002.
Vay canına, Renault 2002 ha.
Evet, çok hızlı gidiyor. Bak.
Muhteşem. Oo, kayboldu sanırım.
Hadi lan bu. Yok.
<laughs> Nereye gitti?
Uçun.
Sanırım onu kaybettik.
Koltuğun altına girdi de. O pek hızlıdır. Ve
Tamir oldu mu peki lastiği?
yok. Çok hızlı gidiyor.
Olmadı mı henüz? Vay canına, bu tam bir yarış arabası. Muhteşem olmuş.
Tabii ki de yanlış anladım.
Evet, tamiri çok güzel oldu çünkü. Sen onu yeniledin.
Yenilemedim. Daha tekerleklerini kıracağız.
Evet. Kuzey, az önce duyduğum ses sen de duydun değil mi?
He, kulaklarım soyuldu.
Bu ses nereden geldi? Peki sence bu sesin sahibi kim?
Gel. Karton gel.
Karton Ket mi?
Geldi.
Karton Ket buraya mı geldi?
Ehe.
Kuzey, biz ne yapacağız şimdi? Ben çok korkarım. Gidip bakamam ben.
Daha değil.
Sen benim için gidip bakabilir misin?
He, canavarı yenerim.
Kuzey neredesin? Geliyor mu Karton Cat? Buraya mı geliyor? Eyvah. Eyvah, neler yapacağım ben? Nereye saklansam? Şuraya mı saklansam? Burada bekleyeyim en iyisi. Burada saklanayım. Beni burada bulamaz. Kuzey. Kuzey.
Anne kaldan kaç geliyor sakla.
Kuzey, eyvah nereye saklanacağız?
Sana
Kuzey dur. Ay ay, nereye saklanacağımızı bilemiyorum. Eyvah Kuzey, çok tehlikeli. Hemen saklanmamız lazım.
Gel lan gel.
Kuzey koltukların arkasına gel.
Aa, biz bay...
Kuzey bizi burada bulamaz. Kuzey artık çıkalım. Gel gidelim bakalım. Ay Karton Cat bizi yakalayacak mı yoksa? Kuzey gel, oradan çıkmalısın. Kuzey geldi, Karton Cat bizi buldu. Neler yapsak acaba bugün, neler yapsak?
Bilmiyorum ki.
Ay ben de karar veremedim. Aa, aa Kuzey, elektrikler gitti.
Anne.
Ne yapacağız şimdi? Kuzey karanlıkta kaldık.
Yakalım.
Aa şurada evet bir mumumuz vardı. Hadi gel onu yakalım. Mumumuzu yakalım anneciğim. Karanlıkta kalmayalım. Yakabilecek misin? Vay. Evet yandı sanırım. Tamam. Evet o çakmağı da böyle koyalım. Aa karanlıkta kaldık. Ne yapacağız acaba? Ne zaman gelecek elektrikler? Hiç uyarı da gelmedi bize. Ay biraz ben korktum. Sanki çok karanlık oldu değil mi Kuzey Alp? Ay ay. Ah, ah, elektrikler geldi mi acaba? Aa biz neden böyle elektrikler gitti geldi?
Evet.
Hiç kimse bize bir şey demedi.
Evet.
Aa ne yapacağız şimdi? Elektrikler yine gitti Kuzey.
Aya.
Kuzey ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Aa, ay şurada bir tane abur cubur vardı. Al şunu da aç da bari beraber yiyelim seninle. Ne dersin?
İyi derim.
Tamam hadi açalım da yiyelim abur cuburumuzu. Aa Kuzey acaba onun için tabak mı alıp gelsek?
Evet.
Sen mutfaktan alıp gelir misin anneciğim? Aa, Karton Cat mi o? Eyvah Karton Cat gelmiş. Kuzey'e söylemem lazım. Dur kaçma Karton Cat. Karton Cat gelmiş. Abur cuburumuzu almış.
Hey. Anne.
Kuzey elektrikler gelsin de hemen Karton Cat'i aramaya gidelim.
Evet.
Artık elektrikler geldi, mumu söndürelim. Evet, şimdi Karton Cat'i aramaya gidelim seninle Kuzey. Ne yapmış abur cuburumuzu, nereye götürmüş acaba? Kapıyı aç bakalım. Acaba Karton Cat aldı kaçıyor mu yoksa? Hemen aç anneciğim kapıyı.
Bence kaçıyor.
Aç oğlum. Aa Karton Cat işte orada. Gördüm onu, kaçıyor. Kuzey gidiyor.
Yakaladım.
Anne, kırmızı el geliyor. Yardım et anne, kırmızı el geliyor.
Ay ay. Kuzey'in odasından sesler geliyor. Bu sesler de ne böyle? Kuzey, Kuzey, bu sesler de ne böyle? Kuzey, neye bakıyorsun anneciğim? Bombardino'ya mı bakıyorsun?
Evet.
Anneciğim Bombardino gelir bizi bulur ya. Sen neden onu izliyorsun? Ondan sonra bizim evimizi bombalar. Kuzey, ne yapacağız?
Saklanalım.
Acaba öğrenmiş midir senin onu izlediğini Kuzey? Zaten ondan bir kere zor kaçmıştık, hatırlıyor musun? Bizi bulmuştu. Ondan sonra gelip evi bombalamaya kalkmıştı.
Evet.
Ondan sonra buralara kadar kaçtık geldik ondan.
Evet.
Eyvah Kuzey, ne yapacağız?
Evet.
Çabuk hemen saklan. Çabuk hemen saklanmalısın.
Anne şuraya mı saklansam?
Çabuk Kuzey, bir yere saklanman lazım. Eyvah. Bir baksana, sanki dışarıdan sesler geliyor Kuzey. Çabuk saklan oraya anneciğim.
Buraya saklanayım.
Anneciğim oraya giremezsin ki. Şuraya dolabın yanına geç. Dolabın yanına saklan. Eyvah Kuzey ya.
Evet.
Ay sesler de geliyor camdan. Bir baksak mı acaba? Bak duyuyor musun?
Evet.
Sesleri duydun mu Kuzey? İnanmıyorum. Ne yapacağız? Çabuk hemen hemen cama bak bakalım. Ay gel bir bakalım birlikte Kuzey. Eyvah Kuzey, gördün mü? Bombardino burada dolaşıyor. Çabuk kapat kapat. Kapat anneciğim perdeyi. Bombardino buraya kadar galiba bizi buldu Kuzey. Ben sana demedim mi anneciğim? Sen niye gittin? Onun videolarını izledin. Oradan galiba bizi buldu. Bizi yakaladı. Ne yapacağız şimdi? Acaba dolaba mı saklansak? Kuzey kapının arkasına mı saklansak? Ne yapsak? Şu videoları kapat var. Kapat da bizi bulamasın anneciğim. Oradan bizi takip ediyor galiba. İzleyenleri görüyor. Kuzey, ne yapacağız? Çabuk sen bir şey söyle o zaman.
Saklanalım.
Nereye saklanacağız?
Ben buraya
Yatağın altına mı saklansak acaba? Ben yatağın altına da sığmam ki, burası çok küçük. Kuzey ben nereye saklansam? Ben kapının arkasına saklanayım en iyisi.
tamam.
Sen de dolabın yanına saklan.
Manken gibi durarım burada.
Kuzey, ay inanmıyorum. Ay ben de burada görünürüm galiba, beni görebilir. Kuzey dur dur, dışarıdan sesler geliyor, duyuyor musun?
Evet.
Bomba atıyor, inanmıyorum. Evin etrafını bombalıyor şu anda.
Evet. Gerçekten.
Kuzey,
Bomb.
sanki senin telefonun çalıyor. Kuzey telefonun çalıyor. Git telefonunu al gel çabuk. Eyvah Kuzey. Çabuk hemen sen al gel, bekliyorum seni.
İnanmıyorum. Ya bizi gelip burada bulduysa biz ne yapacağız ya Kuzey, inanmıyorum ya. Niye izledin onun videolarını? Ya bizi buldu. Burada da bizi buldu. Zaten ondan zor kaçmıştık. Oy oy. İnanmıyorum. Kuzey gel gel. Kim arıyormuş? Açtın mı? Gel. Kuzey kim arıyormuş?
Bombardiro anne.
Alo Kuzey.
Efendim.
Neredesin? Ben seni aramaya çıktım. Benim videolarımı izliyormuşsun diye gördüm.
Evet, videon çok kötü oldu.
Ben gelip senin evini bombalayacağım Kuzey. Çok yakındayım. Adresini tespit ettim.
Ama senin o büyüklüğün ve küçüklüğün çok kötü. Biz senden kaçtık, sen bizi bulamazsın.
Kuzey, sen benim videolarımı izliyordun. Oradan senin adresini tespit ettim. Ben bulabilirim seni. Geliyorum sana doğru.
Sıkıyorsa bul.
Kuzey, bak bombalayacağım. Evini bombalayacağım. Geliyorum. Duyuyor musun bomba seslerini?
Hadi bye.
Kapatma, dur dur. Anneciğim ne yaptın? Yüzüne mi kapattın? Eyvah, onu çok kızdırdın Kuzey. Ya anneciğim niye böyle bir şey yaptın? Acaba adresimizi gerçekten bulabilir mi ya? Gerçekten bizi yerimizi tespit edebilir mi acaba?
Bul, evet.
Kuzey eyvah, eğer bulursa ne yaparız? Anneciğim bizi bombalarsa. Ya dur şurada oturalım, bekleyelim bir bakalım. Ay ses geliyor mu acaba? Duyuyor musun? Dışarıdan bomba seslerini duyuyor musun Kuzey ya? İnanmıyorum. Bizi pişmiş tavuk gibi avlayacak Kuzey. İnanmıyorum. Ne yapacağız? Çok korkuyorum anneciğim ben. Ya bana sarıl da korkum geçsin. Ne yapalım anneciğim? Niye izliyordun videolarını? Yine geldi bizi yakaladı.
Benim gibi buraya çıkabilir misin?
Dur bir bakayım şuna, ben oraya çıkamam. Nasıl çıkayım şimdi? Bombardino'dan kaçmaya çalışıyoruz.